Bir hakikat, hayatına kaldıramadığı yükleri yükleme. Ey gafil Said, bil ki hislerinin yanılmasıyla fani dünyayı ölümsüz ve daimi görüyorsun. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman bir derece sabit ve devamlı gördüğünden, fani nefsini de o nazarla sabit telakki ettiğinden yalnız kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun. Sanki kıyametin kopmasına kadar yaşayacaksın gibi. Yalnız ondan korkuyorsun. Aklını başına al. Sen ve hususi dünyan sürekli yokluk darbesine maruzsunuz. Senin bu yanılman şu misale benzer ki bir adam elinde olan aynasını bir ev veya bir şehre veya bir bahçeye karşı tutsa, gerçeğine benzeyen bir ev, bir şehir, bir bahçe o aynada görünür. Basit bir hareket ve küçük bir değişim aynanın başına gelse o misali ev, şehir ve bahçede kargaşa ve karışıklık görünür. Dışarıdaki gerçek ev, şehir ve bahçenin devam ve bekası sana fayda vermez. Çünkü senin elindeki aynadaki ev ve sana ait şehir ve bahçe yalnız aynanın verdiği ölçüyledir. Senin hayatın ve ömrün aynadır. Senin dünyanın direği ve aynası ve merkezi senin ömrün ve hayatındır. Her dakikada o ev ve şehir ve bahçenin ölmesi mümkün ve yıkılması muhtemel olduğundan her dakika senin başına yıkılacak ve senin kıyametin kopacak bir vaziyettedir. Madem öyledir, sen bu hayatına ve dünyana çekemedikleri ve kaldıramadıkları yükleri yükletme.